Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye tarafından yürütülen Türkiye'nin Deniz ve Kıyı Koruma Alanları Sisteminin Güçlendirilmesi Projesi tarafından desteklenen Gökova Çevre Koruma Bölgesi balıkçılığa kapalı alanlarında koruma etkinliğinin artırılması çalışmaları deniz korucularıyla dikkat çekiyor. Çalışmalar kapsamında A K D tarafından yürütülen deniz koruculuğu uygulaması dördüncü ayını dolduruyor. Değirmenbükü içerisinde Okluk Koyu'nda konuşlandırılan hızlı denetleme botunda görev yapan korucular yirmi dört saat boyunca alandaki yasa dışı balık avcılığı faaliyetlerini denetliyor. Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Marmaris Tarım İlçe Müdürlüğü ile işbirliği içerisinde yürütülen çalışma alan içerisinde ideal bir koruma ortamı sağlıyor. Korucuların gün boyu çalışmalarının büyük bölümü Değirmenbükü içerisindeki kullanıcılara farkındalık sağlamayı içeriyor. Dağıtılan broşürler ve bilgilendirici diğer materyaller yardımıyla bölgenin balık stoklarını artırmak için korunduğu bilinci yaygınlaştırılıyor. Denetleme çalışmaları kaçak avlananlara ceza kesmeyi değil, bu alanların korunmasının ne kadar önemli olduğunun vurgulanmasını amaçlıyor. Öte yandan alanın yasak olduğunu bilmesine rağmen ihlal etmeye çalışan profesyonel veya amatör balıkçılar deniz korucuları tarafından belgelendikten sonra Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bildiriliyor. Değirmenbükü koyunda uygulanan pilot projenin ileride ek finansman kaynaklarıyla Gökova'nın diğer balıkçılığa kapalı alanlarında da uygulanması planlanıyor.